Köpek Servisi'nden herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte. Evet arkadaşlar, <clears throat> bir tane köpek buldu Cengizhan. Kimin bu köpek Cengizhan? Sen anlat.
Biz biz, e, biz gidiyorduk yolda, buraya geliyorduk. Alexa.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Köpeği zayıf diyen olacak da köpeğin bir kafası var. Yemin ederim ayı gibi.
Ha, tutuyorum ben, çekebilirsin.
Bak şu. En az kaç gelir bu? seksen gelir.
seksen aynen.
seksen var.
Hayır boyu diyorum, boyu.
Ha aynen var. Bir zıplasın Aydar'ı gösterelim.
Bir duvarlara tut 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 tut. Ben zıplattırırım bunu.
Bir saniye arkadaşlar.
Yani arkadaşlar şöyle bir duvara e, atlıyor.
Ayakta duruyor arkadaşlar. Evcil köpekler gibi ama ayakta şöyle ellerini yaparak.
E, şu eti alsana. Et de verelim köpeğe. Arkadaşlar Alex et almışlardı. E, verdik.
Köpeğe yedirirken köpek aç diye verdik arkadaşlar.
Köpek zaten aynen aç, açmış.
Zayıf almış.
Biraz da zayıf kalmış. Bir de boğuşmuş.
Bakın arkadaşlar kemiklerim.
Oraya basma, oraya basma. Canını acıtırsan ısırabilirsin.
Orası. Evet.
Çünkü arkadaşlar çok kötü boğuşmuş.
Ben çek ben çek.
Bak şuraya boğuşmuş arkadaşlar. Şurada full boğuşmuş. Ha, şu eti al ver. Bakın arkadaşlar şimdi et. Eti, eti şuraya doğru koysan alır mı acaba? Şu duvara.
Evet alıyor.
Oğlum tut.
Hayır hayır oraya değil, şu duvara.
Oraya koy. Duvara koy, duvara koy. Zıplasın arkadaşlar, vermeyelim mi? Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ono. Çok büyük.
Arkadaş bir daha zıpla. Hadi.
Aşırı büyük.
Paşa gel oğlum. Al. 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 Paşa. Paşa. Bakın arkadaşlar bakın. Al. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar kamerada küçük mü gözüküyor bilmiyorum ama ay gibi.
Dedeme benziyor.
Bir pa patilerini de şuraya yakın çekim alayım.
Patilerini gösterebilirim arkadaşlar. Patilerine bakın arkadaşlar kocaman. Elim kadar maşallah.
Allah elin kadar maşallah. Aynen.
Maşallah arkadaşlar.
Maşallah.
Al.
Maşallah.
Al. Al.
Attım lan kemiği verdik oğlum ya. Hepsi kemik kalmadı.
Yok sıkıntı yok, ne olur.
Oğlum bak. Hepsi, hepsini buna verdik.
Oğlum ben oğlum.
Alex'e hediyelik almıştık arkadaşlar. Bir beş kilo et almıştık.
Dövüşünde beyaz. Ya var ya, böyle bir köpek kaçınılmaz biliyor musun?
beş kilo et almıştık Alex'e, hepsi bu yedi hayvanlar.
Bir de arkadaşlar yani bu birisinin bir köpeği gerçekten, kulakları kesik yani boğuşturulmuş bir köpek gerçekten.
Görüyorsunuz hayvan.
Boğuşturulmuş yere alınca bırakmışlar.
Arkadaşlar bunları inekleri
Aynen. Yani niye böyle yap?
Davar gibi.
doğaya salarken arkalarında bu köpekleri koruyorlar.
He lan.
Kurt, çakal her şeyle karşılaştı bu köpekler. Gurur duyalım yani kangalla.
Ya ku aynen. Ya Türkiye'mizin köpeği işte.
Kangal.
Hadi gelin arkadaşlar biraz gezdirelim, insanların tepkisini görelim.
Hadi gel.
Oğlum ver bana ben tutacağım.
Hayır.
Ver insan.
Sonra veririm.
Neyse ver.
Dur dur.
Evet arkadaşlar cuma olduğu için herkes geliyor buraya doğru.
Aynen. Ama bayağı büyük köpek.
Arkadaşlar maskelerini takalım.
Arkadaşlar
Bakın arkadaşlar şimdi insanların
İnsanların tepkisini göreceğiz.
maskeni tak evde kal artık.
insanların tek
Maskeni tak evde kal.
aynen.
İnsanların tepkisini göreceğiz arkadaşlar.
Dayı maskeni tak. Buraya gidiyor, maskesi yok.
Evet.
Evet biz arkadaşlar maskeni tak diye birazcık kışkırtma yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz sağdan gidelim.
Arkadaşlar insan daha yeni ki abi nasıl bakıyor? Yani gerçekten bayağı birine tepkisi var.
Tamam gel oğlum, gel oğlum.
<clears throat> Köpek güzel ama arkadaşlar en az bu dört yaşında var, ağzı beyazlamış.
Ben de dedim.
Patiler büyükmüş.
Ben de dedim de.
Cengizhan şöyle şöyle şu taraftan ben yürüyeyim.
Arkadaşlar sağ. Evet, ben sağdan gideyim de orada amcalar hep orada çünkü.
Köpeğin boyunu.
Şuradaki yemeği yesin arkadaşlar, bırakalım.
Ama çok hani orada yemek varmış. Hayvan.
Yemez.
Ama buraya alıştı arkadaşlar, bizim oraya.
Yemez.
Yani bahçeye girse Alex'e Alex'le boğuşurlar yani. Ve Alex'i boğar.
Yani beraber kalabilirler arkadaşlar, ikisi de dişler yani. Alex de o kadar güçlü bir köpek yani.
Evet, Alex de çok güçlü bir köpek de. Ya siklet diye bir şey var şimdi.
Yani Kangal'ın cikli şeyi siklet daha ağır, ağır siklette geçiyor bu. Baksana da arkadaşlar. Bak. Köpeğin kaburgaları çıkmış yani aç olduğundan.
Ama yine de kilolu yani. O kadar zayıf bir köpek değil.
Evet arkadaşlar. Evet, gelince yediririz.
Yani boyuna göre, şeyine göre neredeyse hiç zayıf değil.
Çek arkadaşlar. Enes dayı çek, çek, çek.
Sadece şu arkasında iki tane kemik dışarı çıkmış.
Evet, insanların tepkisine bakıyoruz şu anda. Uzak tutuyoruz.
<laughs>
Tamam tamam dayı, uzak tutarsın. Sen al ve kamerayı ben alayım.
Evet arkadaşlar. İyi tut kamerayı sen.
Kamera değişimi yapıyoruz.
E, o parmağını getirsene, parmağını.
Arka.
Tamam, düşüreyim, açacağım.
Tamam getir.
Arkadaşlar çekilsen bırak.
Tırnağım yok ki. Açamıyorum lan, tırnağım yok.
Hadi ya bir açamadım.
Tamam, yürüyor.
Çevir şöyle şöyle. Şöyle çevir çevir.
Düz dik tutayım.
Şöyle yan çevirebiliyoruz.
Tamam.
Aman.
Yan çevriliyor. Gel.
Öyle yaparsan kamera şey yaparsın.
Çek.
Kamera gözükmez. Gel.
İyi.
Arkadaşlar Alex'le boğuşma videosu istiyorsanız yüz like.
Yani arkadaşlar. Seni vallahi döverim ha. Seni vallahi döverim ha.
elli like.
Arkadaşlar doğru söylüyor.
elli like gelirse Alex
Alex'le boğuşturmamızı istiyorsanız bu videoya en az bin like atın.
Arkadaşlar bunlar zaten
geğirdi arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ederim geğirdi.
Arkadaşlar bunlar zaten şerefsiz. Boğuşturmaya şey yapıyorlar.
Arkadaşlar bu videoya iki bin like gelsin. Haydar'dan gizli boğuşturmazsam.
<laughs> He, aynen boğuştursana.
iki bin like gelsin, boğuştururum arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar boğuştururum falan diyor da daha köpekten korkuyor. Bunlar boğuşturmayacaklar.
Hadi yürü gidelim.
Ya.
Yürüyün gidelim. Çek.
Evet.
Ve istesen bana ver diyeceksin, sen yandan git.
Yo yo.
Patilerine bak arkadaşlar.
Ya niye?
Bakın gölgesine bakın. Haydar yürü.
Niye öbür elini de tutalım.
Yani yemin ederim ayılan.
Paşa.
Oğlum durun ya. Bakın.
Paşa.
Arkadaşlar bakın.
Yer abi.
Orasından yara almış, onu biz temizleriz arkadaşlar. Bakın.
Birini şöyle alabilir mi? Şu kucağına alıyorlar ya.
Ne? Ha evet, alabilirim.
Ha şöyle saralım.
Ben alırım, ben alırım.
Tamam az önce en son videoda
Ver.
Bir saniye.
yaparız, en son videoda.
Tamam o zaman en son video. Yarın da part ikisini çekeriz arkadaşlar.
Oğlum bu ne?
Baksana o arkadaşlar, hayvan gibi çekilmiyor köpek.
Gidiyor.
Bakın. Hayvan gibi arkadaşlar maşallah.
Dur oğlum paşa. Paşa.
Hadi hadi çek.
Gel.
Şuradaki yemeği yiyorsa yedirttir de.
Arkadaşlar yani bu tek tek yemin arkadaşlar çok güçlü. Size emin olun Alex'ten güçlü bu.
Çek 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 çek.
Emin olun.
Elleme biraz, ne yapmak istiyorsa yapsın.
Haydar çek.
Aynen. İşeyecek herhalde. İşeyecek.
O arkadaşlar kuyruğuna bakın arkadaşlar.
Kurt kurt kuyruğu.
Kurt kuyruğu.
Ne yapacak?
Veya
Ne kurt kuyruğu?
Ne kurt kuyruğu kangal oğlum.
<laughs>
lan lan hala
Burada bir şey arıyor. Haydar yürü. Şu yemeği göster. Haydar.
Haydi haydi haydi.
İşi işi.
Çekmeyelim arkadaşlar, biz de ayıp olur. Yemiyor.
Gel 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 gel. Yemiyor.
Bir önden koysan sen Fatih'in belki sen ısın.
Hadi götürelim. Bas, bas hadi. Bas, bas.
Arkadaşlar şu bahçede de köpek var. Bahçede köpek var mı Cengizhan?
Aynen.
Şurada.
Vardı arka tarafta, buradan gözükmüyor.
Güzel çeksin onu, nasıl çekiyorsun?
Güzel çekiyorum.
Sen niye
Kameraya bakmadan video mu çek?
kamerayı niye aldın?
Ya Cengizhan iyi çekiyor.
Hadi arkadaşlar biraz. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi.
Cengizhan bunu bir ön dövüşüne ben bakalım.
Tamam arkadaşlar şu.
Ver bana.
Ver kamerayı sen bana.
Tut ver, ben, ben tutayım, sen kamerayı al. Ver bana tutayım ben.
Tamam.
Ne yapayım?
Aşağı Göğsünü al böyle sarıl sarıl yani.
Ne yapayım?
Hadi la al bakalım ne olacak.
Sarılayım havaya mı kaldırayım, sarılayım mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tam bir aslan.
Oha. Cengizhan senin boyun kaç?
Bak ayak.
Senin boyun kaç?
Benim boyum bir altmış.
bir altmış. Değil mi? Ya daha uzun da köpeğin arkalarını şöyle kısıyor.
Evet.
Daha uzun yoksa.
Evet arkadaşlar. Hadi gel.
Bu bir altmış beş var.
Gelin.
Ya şu ayaklarını ölçersek bunun boyu bayağı uzun.
Aynen arkadaşlar, ayaklarını görseniz.
Ya arkadaşlar emin olun bunu birisi beslemiş.
Gördünüz zaten. Çektiklerimizi. Bence de.
Arkadaşlar biz bu bizim yerimiz Kırıkkale. Bu köpeği sahiplenmek isteyen varsa bize ulaşsın. Yorumlara da yazabilir.
Aynen. Bu köpeği sahiplenmek isteyen ne iletişime geçsin, sahiplendirebiliriz.
Pet neydi?
Evet.
Pet taksi miydi neydi?
Pet taksiyle göndeririz arkadaşlar.
Pet taksi ile gönderilecektir bilginize.
Aynen.
Gel oğlum gel.
Arkadaşlar biz de hayırseveriz yani.
Bugün buna beş kilo et yedirdik.
Hayvan seversin diyorsun da köpek Alex'e boğuşturak diyorsun.
Yok ya, şaka yaptım.
O iki bin like dedik ama iki bin like gelmeyeceği için biz de şakasına dedik arkadaşlar yani.
Belki gelir, ne biliyorsun?
Ya iki bin imkan.
Gelirse yaparız ya.
Gelmez. Alex Alex şey yapıyor Alex'e.
Arkadaşlar bak şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Biz ben size bunu köpeğe buluş olayımızı anlatayım. Ee, biz dün geliyorduk arkadaşlar köprüden. Alex'e
Dur dur videoyu dur.
Azallah Alex'e
Videoyu dur.
Aynen videoyu dur.
Alex'e on iki.
Devam et.
Evet arkadaşlar.
İnşallah hikaye.
Şimdi anlatıyordum.
İçeriden
Namaz şey ezan bitti.
Ha, evet arkadaşlar biz bu dün arkadaşlar köpeğe e, çarşıdan geliyorduk.
Alex'e et aldık.
Alex'e hediye almıştık.
Sen bir sus Enes.
Alex'e hediye almıştık. Et, et verecektik Alex'e. Sonra arkadaşlar bu, bu köpeğe de baktık. Arkadaşlar zayıftı.
Hı.
Biz de dün dünden bugüne kadar besledik ekmekle, etle.
Vallahi iyi olmuş.
Kaynattık.
İki günde.
Arkadaşlar işte köpekle baksanıza arkadaşlar. Köpek bize alıştı. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Şu kemiği çık.
Bu köpeği de daha besleyeceğiz. Yani arkadaşlar bir daha söylüyorum.
Hı.
Sahiplenmek isteyen varsa bu köpeğe yorumlarda yazsın, Instagram'dan yazabilir, her şeyden yazabilir.
Bana ulaşsın Instagram'dan. Aynen.
Biz yeter ki bu köpeğe sahiplenelim.
Sahiplendirmek istiyoruz arkadaşlar. Böyle köpek kaçmaz diyeyim.
Evet arkadaşlar.
Koyuna gider. Bu köpek koyuna gider.
İşte arkadaşlar
Yani köylüler için daha iyi olur arkadaşlar.
Ama küçük diye şimdi bilmiyorum koyuna saldırır mı?
bu köpeği
Çünkü e, saldırabilir.
saldırmaz saldırmaz. Çünkü koyunlara alışıyor. Arkadaşlar işte tamam.
Hayır, bir köpek küçükken isterler. Neden?
Evet.
Alışması lazım. Koyunun yanına atıyorlar ya. Şimdi bu ısırabilir.
Arkadaşlar şimdi şimdi alış, al, alışmış bu köpeğe, biz alıştırdık.
Belli olmaz iş o yüzden. Ama mandıranın kapısına bağlanabilir bu köpek.
Evet olabilir. Şimdi
Mesela neden biliyor musun? Şu anda adamı düşmüyor ama zincire bağlandı mı köpekte güven olur. Adamı düşer orada. Orada bir de adam adam görmezse çok iyi olur yani.
evet olabilir. Arkadaşlar işte dün biz bunu aldık. on kilo etin yarısını yedi. Ee, sonra yarısını buraya getirirken gelmiyordu. Biz de verdik. Haydar'a göstermek için getirdik köpeğe. Sonra Alex'e verecektik. Alex'e de verdik.
Arkadaşlar yarınki videomuz Alex ile ilgili olacak. Güzel olacak. Korumayla ilgili.
Yarınki videoyu bekleyin arkadaşlar.
Alex korumayla ilgili.
Bir ipucu verelim. Yarın Alex Alex'in oralardan bir şeyler almaya çalışacağız.
He.
Ödüllü. Ödüllü yarışma gibi olacak yani.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Ödüllü yarışma aynen.
Hem ödüllü yarışma gibi olacak hem de arkadaşlar yani bu köpekle Alex'i karşılaştıracağız.
Aynen.
Ee, görecekler.
Ya göz göze gelecekler yani.
Ne yapacaklar arkadaşlar. Sonra onlara bilgilerini vereceğiz.
Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız bu köpeğe diyeceksiniz. Şimdi burada durur. Ee, en son Cengiz Han kaçta gidiyorsunuz?
Gidelim.
beş, altı, yedi gibi.
Al.
altı gibi de ondan sonra da köpeği evinize götürürsünüz işte.
Gel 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 gel. Gel.
Evet arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı.
Yavaş dayı.
Herkese görüşmek üzere.
Hoşçakalın
Hoşçakalın arkadaşlar.
Köpek
arkadaşlar.
Bay bay.
tayfasından hoşçakalın.
Köpek tayfasından herkese hoşçakalın.
Hadi bay bay.